Merhabalar. Burası Erzurum, Abdurrahman Gazi Türbesi. Türbenin alt tarafında rampa, yokuş yukarı bir yolumuz var. Bu bölgede araba geliyoruz, arabayı boşa alıyoruz. El freni çekili şu anda. El freni indirdiğim anda araba yukarıya doğru kendi kendine gidecek. Şimdi test edelim. El freni indiriyorum. Hareket etmeye başladık. Evet. Araba kendi kendine böyle kendince yukarı çıkıyor. Hiçbir şeye karışmıyorum. Kendi kendine yukarı çıkıyor. Şimdi yukarıya doğru geç. Şahin, ben geleceğim, sen oradan göreceksin. Yukarıya doğru geç.
Tamam.
En yukarıya kadar git.
Tamam. Gördüğünüz gibi araba geliyor.